Evet sayıyorum. Saklambaça başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum sana saklamana be.
Söbe söbe söbe.
Haline beni sebeledi. Saçımı alacağım. Sen git şuradan al. Üstünü getir ben, tamam mı?
Nerede?
Buradan. Bir tane soğan şoktan gel.
Su alayım mı?
Ne oldu?
Su. Alayım mı sana?
Hadi bana da al bir tane.
Tamam.
Madem al. Madem gidiyorsun al. Bir tane al.
Arkadaşım.
Ben evde unutmuşum. Hadi bir tane ne olur ne olmaz al. Hayır. Bu park mı daha güzel, diğer park mı?
Bu park.
Değil mi? Yüzde doksan beş bu park daha iyi. Her bakımdan. Evet. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha tamam. Sayayım mı? Hadi bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum sana saklam hele be. Romatizma vardır abla. A Oo. Ah. Neredesin Aliye? Sabırayım mı? Aliye sabe. Üzülmek yok, tamam mı? Hadi. Lina nerede acaba?
Lina sabeledi. Bravo Lina. Ee, devam ediyoruz mu oyuna? Yoksa başka oyuna mı geçelim?
Devam. Devam.
Tamam devam. Sıkıldığınızda söyleyin, tamam mı? Bugün rahatız bak. Cuma'ya kadar rahatız. Kalabalık olmaz. Cuma günü yağmur yağmazsa ama kalabalık olur. Tatile giriyor okul. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklan be. Sabe sabe. <laughs> İşler sıkıldınız mı, devam mı? Ha?
Evet.
Devam mı yoksa başka bir şey mi geçelim?
Başka bir şey.
Ne istiyorsunuz? Ee, ne yerden şekeri bir yeşil ışık, ne istiyorsanız söyleyin.
Hiçbir şey.
Tamam yeşil ışık oynayalım. Gelin, fark etmez. Hadi gelin o zaman hadi. Gelin. Ben mi ebe olayım?
Ben.
Tamam. O zaman sen şöyle bol, biz de buradan gelelim, tamam mı? Gel Lina. Burası yeterli bence, tamam mı? Bizim için yeterli. Biraz sesli olur mu? Alya. Azıcık sesli. Hareket edeni vur. Aa! Lina ölmedin, devam. Biraz daha sesli. Ha aynen. Lina kazandı. Bravo. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam.
Ben evet.
Tamam sen ebe ol, gel. Gel. Dua edin de ya, şansınıza yağmur başlamasın. Öyle bir şey olursa ben cidden üzülürüm. Bak yağmur yağarsa yukarı kaçacağız, tamam mı? Yağmur gelmiyor. Hayır hareket etme Lina, devam.
Kazandık.
İkimiz de kazandık. Şimdi Arda.
<laughs> Tamam hadi. Sonra isterseniz körebe de yerden sık oynarız, tamam mı? Ya fark etmez işte, ne isterseniz oynarız, tamam. İnşallah yağmur yağmaz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hmm. Yeşil ışık, kırmızı. Yeşil ışık, kırmızı. <laughs> Kazandı. Gel buraya, bu her şeye bedel. İşte var ya. <laughs> Şimdi oynayabiliriz. Şimdi oynayalım. Devam mı başka bir şey mi?
Devam. Devam.
Tamam hadi ben mi yapayım?
Bak bak.
Tamam sen. Ali ebe olsun, gel yine. Sonra sen ebe ol. Gel bakalım. O ceketi de güzel yalnız ha. Hadi devam. Aa yine mi öldüm ya? Tamam Lina kaldı. İyi misin Lina? Hadi devam mı, başka oyuna geçelim mi?
Başka. Başka.
Ne istiyorsunuz? Süper kahraman körebe yerden çık. Ha ne istiyorsunuz söyleyin.
Yerden.
Tamam hadi yerden çık oynayalım. Başlayayım mı?
Evet.
Yerden çık oynayacağız.
Ne oynuyor bunlar?
Yerden.
Evet. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hoş.
Ben. Teşekkür ederim. Hayır. Gel ebele gel. Böyle oldu mu sürekli ebelenesim geliyor. Gerçekten. Şimdi ebe olabilirim. Normalde hiç ebe olmak istemem, canım istiyor. Sizle oynarken her oyunda ebe olurum. Hiç sorun değil. Nasıl olsa eğlenmek için oynuyoruz değil mi? Bir şey olmaz. Yani bir şey olmaz.
Bakalım Lina kaçabilecek mi? Nasıl kaçacak? Bak şimdi şuna. Yazın bu parka gelirseniz daha sık görüşürüz.
Evet.
Şimdi bak bu parkın şöyle bir özelliği var Arya. Burada istediğin kadar bağırsan da yazın kızmıyorlar. Ama orada iki insana biraz daha fazla kızıyor. Öyle düşün. Ve sıra beklemek zorunda değilsin. Bir sürü kaydırak var. Öyle düşünün yani. Ve her yere yakınsın burada. Markete, bakkala ne isterseniz alırsınız. Öyle düşünün yani.
Aa, Arda. Üç lira tuttu ikisi.
Tamam olsun, sağ ol.
Şöyle sana sen.
Ya önemli değil. O yüzden bu park çok rahat biliyor musun? Hayır veriyor da. Abi ya be. Bak benim bir şeye karşı çok zaafım var çocuklarda. Hayır. Allah'tan o zaafım bilmiyor yani. Ebe. İyi misin Aliya? Bağcıyı çözün. Bağcını bağlat Aliya. Çok tatlı değil mi? Gerçekten. Allah'ım öyle bir yaratmış ki. Yanlış anlama da. Gerçekten yani. Gerçekten.
Anneme bir arayabilir miyim sana?
Arayabilirsin, bekle.
Hayır, zaman var ya öldürüyor insanları. Bıraktım her şeyi yarım kaldı.
Sen de hocam mı? Ha?
Ben onu sevmiyorum ki.
Ah biliyorum. Biliyorum sevmediğini. Ben seviyorum eğleneceğim zaman. Allah'tan bunlar çok erken gelmedi. Gidoşlar varken. Çünkü hidayetlerle yerde ışık oynamak imkansız.
Onlar, onlar bile, onlardan bile küçük.
Ya. Evet.
Ah. Ay nasıl ebelenmedin? Değil mi? Arada ciddi bir fark var. Gerçekten öyle. Ebe. Lina ebe. Bak Lina ebelendi mi bir şey yapmıyor. Yakalamaya çalışıyor. Allah'tan geç geldiler ha. Allah yoksa var ya. Gel gel gel. <laughs> Ben ebeyim hadi. Daha küçücük görüyor musun? Ayfer'in Ayfer'in kadar neredeyse.
Ay jipimiz olsaydı keşke ya.
Hayır, keşke araba olsaydı ya da zengin olsaydı da piknik yapsaydık.
Keşke jipimiz olsaydı.
Jip değil de arabam olsaydı şurada dursaydı. Sonra arabanın anahtarına bassaydı ve para alsaydık. Cüzdandan. Hayaller hayaller.
İstiyorum.
Ya ben sana diyorum, asgari ücret bile alsan hayat bir günde yüz lira harcasan o para sekiz yüz günde biter.
Aynen.
Yetmez Türkiye'de. Bak arkadaşlar ciddi söylüyorum, biz marketten geçen bir şey aldık. dört cips, bir gazoz, ikisi doksan lira tuttu.
Aynen.
Hayata sorun istiyorsanız. Cidden orayı çekmedik. Canı şeker diye ama cidden doksan lira tuttu.
Aynen.
Bak ben bunu yemin ediyorum. Yani sekiz bin beş yüz lira asgari ücret hiçbir şey değil. Öyle düşünün.
Bir telefon alırsın mesela harcamadıktan sonra.
Ne oldu?
Bir telefon alırsın harcamadıktan sonra.
Evet, bir telefon alırsın mesela. Onu alabilirsin.
Ona da bir iPhone sekiz Plus abi.
Evet, aynen öyle düşünün. Ama arkadaşlar market için hiçbir şey değil.
Ben sekiz Plus alacağım. Aynen.
Öyle düşünün yani.
Ben böyle.
Bir de biz en ucuz markete gittik. Şoka gittik arkadaşlar, düşünün. Çıkma araya, araya düşeceksin. Bir dakika, senin bağcığın, bağcığın çözülmüş. Onu bağlattıralım. Sonra devam. Abi Arya'nın bağcığını bağlayabilir misin? Rica etsem. Hadi devam. Yani öyle sekiz bin beş yüz lira alıyorum diye şey yapmayın.
Sen?
Ancak bir telefon alırsınız.
Sen sekiz beş mi?
Hayır yani alanlara diyorum hani, hani böyle her gün her gün dikkatli harcamazsanız o para biter.
Aha. Evet. Gel.
Öyle söyleyeyim. İsterseniz on bin lira alın.
Sen bayramda yersin o parayı bitmez.
Hayır ya.
Hadi biraz kaçın Arya.
Hadi beş dakika daha sonra gidiyoruz eve.
Abla gitmeyin ya.
Rüzgar var. Ali hasta.
Ben bunu bizzat test etmiş olarak insan olarak anladım. Ben çok yüksek para olarak görüyordum ama değilmiş. Ya, yani.
on bin lira olacak ya.
on bin lira da önemli değil ki market için.
Aynen.
Her gün dışarıda yaşayan bile bak. Biz otuz beş lira bir İskender, ayıp olmasın arkadaşlar. otuz lira çarpınca altı yüz elli lira yapıyor. Bir ayda bakın hesaplayın. Gerisini siz düşünün yani. Her gün o da her gün her gün her gün. İçecekle beraber ee, evet kırk. Bir de su aldınız. Ee, kırk beş.
Bu üç lira geldi.
Ne oldu?
Adam suyu üç lira ne?
Her üç lira da aynen oralarda. Yani bin iki yüz lira yapıyor bir ayda. Ya on liraya da yemek olmadığına göre. En ucuz yemek arkadaşlar kırk lira. Dışarıda kırk. Devam ediyoruz mu? Aliya. Ha. Ya o kadar soğuk değil. O da bazı yerlerde beş lira su. Ah, ebeleyemedim. Bir de ben bu seçimlerde oy, oy, oy vereceğim ya. O yüzden heyecanlıyım. Girdiğim en heyecanlı seçim olacak abla Türkiye için. Bilmiyorum. En hayırlısı neyse ona. Ama hayırlısı. Gerçekten önemli yani. Bütün Türkiye açısından önemli. Yani hayırlısı neyse olsun ama göreceğiz. Mayıs'ta seçim var.
Lina.
Ebe. Ha ha ha. Lina'yı ebeledim.
Mesela Mayıs'ta seçim var. Ben oy vereceğim.
Kime? Kime verdin onu? Recep Tayyip Erdoğan.
Bilmiyorum. En hayırlısı neyse ona vereceğim.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> Bunu böyle konuşmasak. En hayırlısı neyse ona vereceğim. Tamam mı?
Evet, iyi. Bence Recep Tayyip Erdoğan'a ver, AK Parti. Çok iyi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? C H P'ler çalışmıyor, onu söyleyeyim.
Aynen.
Ha buraları görün. Yemin ediyorum.
Aynen.
Tarafsız olarak söylüyorum, çalışmıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Benim babam C H P'li.
Ama cidden çalışmıyorlar.
Milletvekili ya benim babam arkadaş.
Hayır, çalışmıyorlar.
Ama ben, ben babam milletvekili olduğu için o da C H P'nin milletvekilinin yan bak.
Ama yine de bak arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hizmet
Babam kimin sağ kolu biliyor musun? Söyleyeyim mi? Ya, hani vardı ya.
ne soru?
Ya şöyle ya. Hani vardı ya şeyin.
Kimin?
Şeyin söylemem lazım ama. Unuttum, hani vardı ya, hani bir tane yaşlı adam var.
Deniz Baykal.
Hayır değil. O değil işte.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hayır diyorum. Hani C H P'nin bir başkanı var ya.
Kılıçdaroğlu.
Heh. Onun, onun sağ kolu, yemin ederim.
Yok artık.
Valla.
Bir gün bana bir fotoğrafını gösterin hani.
Tamam. Tamam. Onun sağ kolu. Yemin ederim onun sayesinde milletvekili oldu.
Ben de yapsana.
<laughs> Bilmiyorum.
Ama benim ya neyse. Tam devam.
Azap kokusuyla fotoğrafa çekildi. Biliyorsun herhalde. Ay kanka.
Annem fotoğraf paylaşmış gençlik kollarında.
Nasıl yani?
Kılıçdaroğlu'nun.
Evet.
Gördüm.
Oraya geldi işte, oraya geldi.
Evet gördüm.
Numaraları bile var. Babamın telefonunda.
O
Ben sana yemin ben sana verdi abi. Ama gel gelelim.
İzmir Belediyesi bir tek şey arkadaşlar.
Evet.
Doğru söyleyelim. Ee, hayattan diyorum hizmet yok.
Aynen. O kadar da zengin sayılmayız ya.
Evet. Ya arkadaşlar ben kimseyi kötülemek için söylemiyorum ama şey.
Hayat para.
Abi burada.
Hadi biraz yere inin. Şimdi devam mı başka yöne mi geçelim? Tam son bir kez koş, başka yöne geçiyoruz, tamam mı?
Abi ben de
Atlayacağız sen. Tam bir kere daha koşun ip atlayacağız, tamam mı? Tamam hadi.